Petrol mühendisi. Sizlerle birlikte bundan sonra inşallah daha iyi ve sıkı iletişim kuracağız hep birlikte. Diğer yürütme kurulundaki arkadaşlarımızın bir kısmı da burada. Değişenler var, değişmeyenler var. Ben şöyle sayayım. <coughs> Hüseyin Okan. İsterseniz siz kendiniz şöyle arkadaşlarımızı bir tanıtırsanız.
Hüseyin Okan, Maliye ve İdari İşler Başkanıyım, Mali Müşavir.
Hatice Ünsal, Kadın Kolları Tanıtım Medya. Hatice Ünsal, Kadın Kolları Medya Başkanı.
Fatma Küçük Kaplan mimarım. Serbest çalışıyorum. Çevre ve Şehir Başkan Yardımcısı. Çevre, Şehir ve Kültür.
Avukat Mehmet Çavdar, Seçim İşleri Başkanı.
Süleyman İnce, Diş Hastanesi'nde çalışıyorum. Tanıtım Medya Başkanı, Merkez İlçe Başkanlığı'nda Yürütme Kurulu üyesiyim.
1972 Burdur doğumluyum. İsmim Metin Tuncer. Sosyal İşler Başkanıyım. 30 yıldır Burdur'da ticaretle uğraşmaktayım. Teşekkür ederim.
Nihal Gündüzalp, mimarım, halkla ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısıyım.
Murat Akbıyık, Mali Müşavirim, Merkez İlçe Başkanıyım. Hoş geldiniz, teşekkür ederim.
Güven Çelik, Teşkilat Başkanı, Başkan Yardımcısıyım. Emekli astsubayım.
Yusuf Yavuz, Tanıtım Medya Başkanıyım, petrol mühendisiyim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım da İbrahim Yılmaz. Sanayide Yılmaz Kereste isimli bir firmamız var. Ben de İl Dışişleri Başkanıyım. Hepinize saygılar.
Gürhan Özören, Mali Müşavir, İl Sekreteri.
Evet. Biz başta vekilimiz olmak üzere arkadaşlarımıza, Merkez İlçe Başkanımıza, Yürütme Kurulu ve Yönetim Kurulu arkadaşlarımıza ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hepimize kolay gelsin. Başarılar diliyoruz. Şimdiden Kurban Bayramımız mübarek olsun. Yine görüşürüz ama şimdiden de kutlayalım. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.